Burası çok ilginç ve güzel bir nokta aslında Saraybosna'da. Saraybosna'da kültürler birbirine iç içe bir şekilde yaşıyor. Şu şekilde tam burası bir sıfır noktası. Burası batı tarafı Avusturya Macaristan, yani Avrupa mimarisi. Burası da doğu tarafı Osmanlı mimarisi. Eğer ki de hangi yöne gideceğinizi karar veremediyseniz burada bunu çeviriyorsunuz. Bu şekilde hangi taraf size denk geldiyse o tarafa doğru gidiyorsunuz.